Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonunu Seus TT 2030 15 programlı cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, dere yatağı, kaya kasası, para ve sondajcı abiler için söylüyorum, 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 50 metreden başlıyor, 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip arkadaşlar. Cihazımız 500 metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı altın, gümüş gibi 20 metre derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Şu kutu içerisi normal cihazı Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Bakın arkadaşlar, piyasada yeri yurdu olmayan şahıslar çok. Hedef Dedektör bir güven simgesidir. Yani 45 seneden beri aynı yerde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, dile kolay 45 sene. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz size. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold'a geliyoruz. Basıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Bakın arkadaşlar, altınımız burada. Bu cihaz şu an arazi kısa test çalışmasıdır bu. Zaten 8 aydan beri cihazın satışını yapıyor. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Cihazı şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. O yönde ben şimdi ilerliyorum. Bakın ben ilerledikçe cihaz antenler atıyor. Yani altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. 360 derece stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Uzaklaştım. Bakın arkadaşlar, cihazı geri tuttuğumda cihaz taramasını yapar. Altını es geçiyor. Gümüş konumunu aldığımız için sadece gümüşün yönünü veriyor. Gümüş yönünü verdiği zaman da ilerliyorum. Bakın ilerledikçe cihaz kendini otomatikman geri atıyor. Yani gümüşü geçtin diyor. Şu şekilde üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar cihaz altında gümüşte tepkisi normal <clears throat> kaya kasası dere yatağı özelliği de var. Bulma özelliğine sahip. Şimdi bir arazi düşünün.
Kaya kasasını aldığımızda bir arazi düşünün. Araziye çıktığımızda yaklaşık 10-15 tane kaya var. Kayada altın hangisinde define var, hangisinde gömü var, onu bulmamız için kaya kasasını seçtik. Araziye çıktığımızda cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Orada bulunduğunuz noktada hiç define, kayanın içinde altın söz konusu hiçbir şekilde yoktur. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı. Arka tarafı gösterdi. Dönüyoruz. Sağdan soldan tutuyoruz. Tam üzerine geldiği zaman 360 derece dönüyor. Yani kayanın içinde altın olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar normal derinlik tespitini anlatayım. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldiği cihaz şu şekilde dönüyorsa, yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre, dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Yani derinliği de bu şekilde alıyoruz. Şimdi sondajcı arkadaşlar için söylüyorum. 50 metreden başlıyor. Yani bir araziye çıktığımız zaman su arıyoruz. Cihaz taramasını yaptı. Arka tarafı gösterdi. Döndük. Sağdan soldan tutuyoruz. 50 metreye getirdiğimizde cihaz stabil bir şekilde, hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metre. Şayet dönmüyorsa düğmeden ayarlıyoruz. Basıyoruz 100 metre. 100 metre şayet hızlı dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Arkadaşlar başa dönüyorum. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olsa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü piyasada çok üçkağıtçı var. Şimdilik iyi günler diliyorum.